Çocuklar merhabalar. Dersimizin çember konumuzun daha doğrusu üçüncü videosuna geldik. Burada bir değerlendirme testimiz var. Buradaki soruların çözümlerini işleyeceğiz. Öğrenmiş olduğumuz çember, çemberin çevresi, yarıçap, çap, pi sayısı bu kavramları sorular üzerinde biraz pekiştirmeye çalışacağız. Şimdi birinci sorumuzda yanda verilen çemberin çevre uzunluğu nedir diye soruyor. Hatırlarsanız son dersimizde neyi söylemiştik? Biz çapı biliyorsak eğer, çapın ne olduğunu biliyorsak çevrenin uzunluğunu bulmak için çapı pi sayısıyla çarpabiliriz. Yani soruda bize pi'yi kaç olarak vermiş dikkat ederseniz üç olarak vermiş. Yarıçapı, şey, çapı üç ile çarparak çevreyi ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Unutan arkadaşlarımız içinse çap dediğimiz ifade, çap dediğimiz ifade büyük R harfiyle gösteriliyordu. Yarıçap dediğimiz ifade de küçük R harfiyle gösteriliyordu. Bir soruda eğer yarıçapı veya çapı biliyorsanız bütün soruları ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Şimdi bakalım. Şekle bakıyorum. Çap dediğimiz en uzun çizgiydi çemberin içindeki. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı birimden oluşuyor. altı birim. Ama her birim altı santimmiş çocuklar. Yani şöyle altı, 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 altı gibi düşünebilirsiniz. Bu durumda çapı bulmak için altı kere altı otuz altı santimetre diyebiliriz. E, çevreyi bulmak için üç ile çarpacağız dedik. otuz altıyı üç ile çarparsak eğer cevabımız ne olarak gelecektir? yüz sekiz santimetre olarak gelecektir. Sıradaki soruya geçelim. Bu arada unutmadan soruların çözümlerini izlemeden önce durdurup mutlaka kendiniz bir test edin, deneyin. Daha sonra çözümleri karşılaştırabilirsiniz. Devam ediyoruz. İkinci soru. Yanda verilen O merkezi çemberde kaç tane çap vardır? Çapın özelliği çocuklar nereden geçecekti? Merkezden geçecekti. Peki merkezden geçen çizgilere bakalım. Bu arada merkezden geçen çizgi derken şöyle birkaç durumdan bahsedeyim. Şöyle üç tane gösterelim. Merkezden sadece böyle geçiyorsa bu yarıçap oluyor çocuklar. Merkezden geçiyor ama köşelere gitmiyorsa, çemberin üzerine değmiyorsa bunun bir özel adı yok. Çap olabilmesi için çemberin üstündeki bir noktadan başlayacak, merkeze geçecek, merkezden de tekrar çemberin üstündeki bir noktada son bulacak. Çap dediğimiz kavram buydu. Peki bakıyorum. Şurada bir tane yeşil çizgi var, gördünüz mü? Çap. Bir tane buldum.
Şurada bir yeşil çizgi daha var. Bir çap daha buldum. Sonra şurada bir yeşil çizgi daha oluşturdum. Bir çap daha buldum. Başka şu çizgi merkezden geçmiyor. Gitti. Bu çizgi de merkezden geçmiyor. Eğer imleci takip edebiliyorsanız çocuklar gitti. Burada da merkezden geçen bir yarı çap vermiş. Çap değil. Yani toplam kaç tane bulacağız çocuklar? üç tane çap bulacağız bu soruda. Devam edelim. Evet, aşağıdakilerden hangisi daire model örneği olarak gösterilemez? Dairenin içi dolu olduğunu söylemiştik. Şekilde gördüğümüz gibi pizzanın içi dolu, paranın içi dolu, saatin içi dolu. Ama bir yüzüğün, alyansın içinde parmak geçtiği için bu boş olacak ve daireye değil çembere örnek olacaktır. Evet, yeni sorumuz. Şöyle bakalım, diyor ki önce şekle bakıyorum. Bir daire, çember vermiş. İçinden geçen çizgiler var, yarıçaplar var, çap var. Yanda verilen O merkezli çembere göre en kısa doğru parçası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyorum. Göz kararı gideceğim. O A şöyle yeşil bir çizgi. O B şöyle turuncu bir çizgi. Bir tane de mavi çizgi yapalım. O D mavi bir çizgi. Bir tane de kırmızı çizgi yapalım. O C de kırmızı bir çizgi. Eğer bir cetveliniz varsa cetvel yardımıyla en uzun en kısa kenarların hepsini ölçerek tespit edebilirsiniz. bir. iki. Göz kararıyla yapabilirsiniz. Kırmızı çizginin zaten en küçük olduğu bariz ortada. üç. Eğer göz kararı yapamıyorsanız ve cetveliniz yoksa yarı çapa göre kıyaslama yaparsınız. Şimdi bakın buradaki turuncu çizgi yarıçap. Yeşil çizgi yarıçaptan fazla. Mavi çizgi yarıçaptan fazla. Kırmızı çizgi ise yarıçaptan daha az. Ölçümlerinizi bu şekilde de yapabilirsiniz. Kıyaslama yöntemiyle, yani yarıçapa göre uzun, yarıçapa göre kısa şeklinde uzun ve kısa kenarları bulabilirsiniz. Ama bu soru için zaten göz kararı kırmızı çizginin çok küçük olduğu görülüyordu. Devam edelim. Beşinci soru. Yanda verilen O merkezi çembere göre merkeze en yakın noktalar hangileridir? Merkeze en yakın noktalar çocuklar çemberin içindeki noktalardır. Bakıyorum çemberin içinde nokta var mı? Yok. Çemberin iç bölgesinde hiçbir nokta yok. Ondan sonra çemberin üzerindeki bütün noktaların merkeze olan uzaklıkları aynıydı. Çünkü bu çemberin nesi oluyordu? Çemberin tanımı oluyordu. Tanımı bir kez daha hatırlatalım. Merkeze, yani bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar. Bu soruda bu noktalar kim çocuklar? A ve B noktaları olacak. Geçiyorum.
Evet, geldik yeni soruya. Şimdi bir çember içinde bir, iki, üç, dört, beş tane çizgi. Bu beş çizginin iki, dört, altı çizginin iki tanesi de çap gibi görünüyor. Şimdi diyor ki F B uzunluğu şu kısım artı E D uzunluğu eksi A O uzunluğu şeklinde bir işlem veriliyor. Bunun sonucu kaçtır? Bakıyorum F B yarıçap beş olan bir çemberde F B uzunluğumuz ne yapacak? on yapacak. E D E D de bir çap. Bu da on yapacak. Eksi A O. A O da bir yarıçap uzunluğu. Yani kaç yapacak? beş. Evet, on ile onu toplayıp beş çıkartırsanız çocuklar cevabı kaç bulmanız gerekiyor? on beş bulmanız gerekiyor. Geçelim. Şu çözüm rengimizi de değiştirelim. Şekilde üç tane çember verilmiş. Buna göre diyor ki A B kenarı ile A C kenarını birbirinden çıkartırsak ne olur? Şimdi ben hemen şöyle soruya yaklaşayım. Bakın küçük çemberin yarıçapı altı ise şu turuncu çizgilerde ne olacak? altı olacak. Bu bir. Şöyle yeşile geçelim. Yeşil çizginin ait olduğu çemberin yarıçapı sekiz, öbür tarafta sekiz olacak. Rengi değiştirelim. Mavi çizginin uzunluğu da büyük çemberin yarıçapı olduğu için ve o yarıçap burada on iki olarak verildiği için burası da on iki olacak. Şimdi A B kenarına bakıyorum. A B kenarı şuradan şuraya kadar. İçinde altı ve on iki var. Toplarsan kaç yapıyor? on sekiz. A C kenarı şurası. İçinde altı ve sekiz iki kenar var. Toplarsan burası ne yapıyor? on dört. Diyor ki bu iki kenarın uzunluklarının farkı nedir? Yani çıkarırsan kaç yapar diye sormuş. Cevabımız ne gelecek? dört gelecek. Geçelim. Çapı yarıçapından on iki santim fazla olan bir dairenin çapı nedir demiş. Peki hemen şöyle bir çember çizelim. Çember üzerinde yorum yapalım. Şimdi çapla yarıçapın farkı ne demek acaba? Şimdi turuncu çizgi çocuklar burada bir yarıçap. Yeşil çizgi de burada bir çap. Çap yarıçaptan ne kadar fazlaymış? on iki fazlaymış. Yani şu uzunluk on iki. Aslında bu bilgi bize neyi veriyor çocuklar? Bir nevi yarı çapı veriyor. Turuncu çizgiyle şu yan taraftaki kalan kısım birbiriyle aynı. Tabii ki burayı merkez, çemberin merkezi olarak gösteririz. Ee, soru bitti o zaman. Yarıçap on iki ise çap da ne olacak? Bunun iki katı olan yirmi dört olacak diyebiliriz. Geçtik.
Yanda verilen O merkezli çemberin çap uzunluğu on sekizdir. Çok güzel. Hemen çapı göstereyim. Ha, bakın şurada turuncu parçayı görebiliyor muyuz? İşte burası çapın yarısı olacak. dokuz yazabilirim. Hatta bu çizgiyi öbür tarafa doğru uzatırsam burası da yarıçap olacak. dokuz. dokuz, dokuz daha bize neyi veriyor? Çemberin çapını veriyor. Buna göre O B uzunluğunun alabileceği en küçük doğal sayı değeri nedir? Şimdi B noktası nerede bir bakın. B noktası çocuklar çemberin dışında bir yerde. O zaman O B demek bu uzunluk dokuzdan büyük bir sayı demek. dokuzdan büyük bir sayı. Yani ne olabilir? E, on olur, on bir de olur, on iki de olur, on üç de olur. Böyle gider. İyi de bir sürü cevap oluyor. Soruya dikkatli bakalım. Bu kenarın dokuzdan büyük olacak olan kenarın alabileceği en küçük değer nedir? Ha, buradaki sayılar arasındaki en küçüğü soruyormuş bize. En küçüğü de kim olacak çocuklar? on sayısı olacak. Geçiyoruz. Evet. Şimdi yeni sorumuzda iç içe üç tane çember görüyorum. Bu arada bu çemberlerde O A uzunluğu, yani bakın şu turuncu uzunluk üç. Sonra A B uzunluğu, şu turuncu uzunlukta üç. Sonra B C uzunluğu, bu turuncu uzunlukta üç olarak geliyor. Şimdi buraya hemen ben size soruyu rahat görmeniz için şöyle bir şekil çizeyim. Tabii çizebilirsem. Silgiyi seçemiyorum. Seçtim. Çemberi de seçtim. Evet. Bakın bir çember. Bir çember daha. Geri al var mı? Yok. Silelim. Şöyle yan yana çizmeye çalışalım. Güzel görünsün çemberlerimiz. Heh. Şu da son çemberimiz olsun. Bakın yarıçapları sorudan görürseniz en küçük çemberin yarıçapı ne kadardı? üç. Bir büyük çemberin yarıçapı üç artı üç olacak şurası. altı. En büyük çemberin yarıçapı da üç artı üç artı üç artı üç, yani hepsi, yani dokuz olacak. Şimdi soruyu tekrar hatırlayalım. En büyük çember ile en küçük çemberin çap uzunlukları farkı nedir? Bunun çapı on sekiz, bunun da çapı altı. Çapların farkı demek on sekizden altıyı çıkar demek. O da kaç olarak gelecek çocuklar? on iki olarak gelecek. Geçelim. Yeni soru.
Yarıçapı yirmi dört olan çemberin çevresi nedir? Çok kolay. Yarıçap yirmi dört ise biz buradan çapı bulabiliyorduk. iki katı. Yani kırk sekiz. Çapı biliyorsak üç ile çarpıp çevreyi bulabiliyorduk. Neden üç ile çarpıyorduk? Çünkü öğretmenim çevreyi bulurken biz çapı pi sayısıyla çarpıyoruz. Şununla çarpıyoruz. O da bize soruda ne olarak verilmiş? Bakın üç olarak verilmiş. Neden üç olarak verildi? Tekrar hatırlayalım bilgilerimizi. Pi sayısı dediğimiz sayı sonsuza kadar küsuratı olan ve küsuratı böyle karışık karışık giden bir sayıydı. üç virgül bir, dört, bir, beş, dokuz, iki nokta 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 diye gidiyor. Ama işlemlerde kolaylık olsun diye, sorularda bana kolaylık sağlasın diye bu pi sayısını bize bazen üç olarak alabileceğimizi söylüyor. Bazen yirmi iki bölü yedi olarak alabileceğimizi söylüyor. Bazen üç virgül on dört gibi alabileceğimizi söylüyor. Neyse uzatmayalım, cevabımıza geçelim. kırk sekizin üç katı yüz kırk dört yapacak. Devam. on üçüncü soru. Hmm. Bu soruda bir tuhaflık gördüm çocuklar. Sanki bu sorunun bir çemberi varmış da, şimdi iyi bakın. Sonra şuradan bir de eğer çizebilirsem. Heh, tamam. Şimdi şekle dikkatli bakın çocuklar. Kalemimi de seçeyim şöyle. Sanki bu şekil bir karenin içinden bir daire çıkartılmış gibi görünüyor. Zaten ne demiş? Yanda verilen şekilde karesel bölgeden yarım daire kesilip atılıyor. Şurası ne yapılmış? Kesilip atılmış. Buna göre kalan şeklin çevre uzunluğu nedir? Hmm, şimdi bulmam gereken sayıları, kenarları, kalan şeklin çevresini şöyle bir işaretleyelim. Kare dediği için karenin bir kenarı on altı olduğuna göre karenin burası da on altı, burası da on altı, burası da ne olacaktı? on altı olacaktı. Şimdi bu şeklin çevresini bulmak için üst kenarı bulmam lazım bir. Zaten buldum on altı. Soldaki kenarı bulmam lazım iki. E, onu da bulduk on altı. Alttaki kenarı bulmam lazım üç. E, onu da zaten vermişti on altı. Bakın bu şeklin çevresini arıyoruz. Geriye bir tek düz olmayan bir eğri kaldı. Hatta geçen dersimizde buna ne demiştik? Yay kaldı. Peki bunu nasıl bulacağız? Benim aklıma şöyle bir yöntem geliyor. Bakın bu turuncu yay dairenin, daha doğrusu çemberin çevresinin nesi? Yarısı. Yayı bulmak için çemberin çevresinin nesini alacağız çocuklar? Yarısını alacağız. E çevresini bulalım. Çevre eşittir. Çap çarpı pi sayısıydı. on altı çarpı üç. Yani kaç yapıyor? kırk sekiz. O zaman yay uzunluğu bunun yarısı ne yapacak? kırk sekizin yarısı yirmi dört. Evet. Bakın şekildeki şu karenin içinden çıkan yarım daire şeklinin çevresini bulmak için lazım olan dört parçanın uzunluğunu bulduk. Kimdi bu parçalar? on altı, on altı, yirmi dört ve tekrar on altı. Buradaki bütün sayıları toplarsak altı, on, on altı, yirmi ikinin ikisi elde var iki, bir, iki, iki daha dört, bir daha beş, iki de elde yedi, yetmiş iki şeklinde gelecek. Unutmayın, bize sorulan şekillerin çevresi sorulduğunda o çevreyi oluşturan bütün kenarları şekildeki gibi işaretliyorsunuz. Bakın bir kez daha işaretliyorum. Üst kenar, sol kenar, alt kenar, bir de şu sağdaki kenar. Bunlar düz çizgilerse yazıyorsunuz. Eğik çizgilerse, yani bir çember parçasıysa, çemberin tamamı gibi, çemberin yarısı gibi, çeyreği gibi. Hatta yedinci sınıfa geldiğimizde belli açıları kadar altmış derecelik yay gibi, yani bir parçası, kesirli, rasyonel parçaları gibi. Neyse, onları ileride anlatalım. Bugün de bütün müfredatı tamamlamayalım, değil mi? Devam. Bu arada kaç soruymuş bu? on beş soruda bitiyor. Dayanın çocuklar, az kaldı. Hemen çözümleri kapatalım, görmeyin. Evet. Yukarıda verilen çemberlerin çevre uzunlukları oranı nedir? Şimdi burada hemen oranla alakalı bir ifade ekleyelim. Oran demek sayıları birbirine şöyle A bölü B gibi, yani kesir olarak bölmek demek oluyor. Tamam mı? Oranda sıralama önemli. Mesela küçük çemberin işte çevresinin büyük çemberin çevresine oranı derse küçük bölü büyük yaparsınız. Burada sıralama vermediği için ikisine de bakabiliriz. Şimdi yukarıda verilen çemberlerin çevre uzunlukları oranı kaçtır? Bu soruyu size iki farklı metotla anlatalım. Bir, çaplarını biliyorsam, çapını biliyorsam çevresini yazayım hemen. Çevre neye eşittir? on ikinin pi katı, pi'yi vermemiş. Tamam, pi'yi biz şimdilik kimseye söylemeyin. üç olarak alalım. on iki çarpı üç çevresi ne yapıyor bunun? otuz altı. Şimdi yarıçap on. Sağdaki şekle geçtim. Çapı yirmi. Çevresi de üç ile çarp ne yaptı? altmış. Bana diyordu ya çevre uzunlukları oranı. Çevreler oranı eşittir otuz altı bölü altmışı buldum. Hemen bakıyorum şıklara, soruyu çözmüş olmanın verdiği sevinçle ama öyle bir şey yok. Neden yok? Çünkü bu bulmuş olduğumuz sayılar çok büyük sayılar. Biz bu kesri sadeleştireceğiz. Sadeleştirmek neydi? Bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölerek daha küçük sayılarla ifade etmek. Yani şıklarda otuz altı bölü altmış yoksa otuz altı bölü altmış ile aynı manaya gelen başka bir şey var. Onu bulmak demek. Mesela otuz altı ve altmış kaça bölünür? Bence altıya bir bölünür. Bölelim. altıya böldüm altı, altıya böldüm on. altı bölü on var mı bakıyorum? Yok. Dur bir daha sadeleştireyim. Payı ve paydayı ikiye böleyim. ikiye böldüm üç. ikiye böldüm beş. üç bölü beş var mı? Var. Çok şükür. Bulduk. Az önce sorunun başına dedik ki biz bunu iki farklı yöntemle çözelim dedik. İkincisi de madem bana çevreleri oranını soruyor, çevre formülüyle yapayım. Çevre formülü neydi? iki pi r. Diğerinin çevresi o da iki pi r. Neden böyle yazdım biliyor musunuz çocuklar? İkiler her ikisinde de var. Pi'ler her ikisinde de var. Yarıçap birinde çapı on iki olduğu için altı, yarıçap diğerinde on. Yani siz çarpma işlemini çevreyi hesaplamadan burada oranlama yapacaksanız birbirini götüren sayılardan faydalanabilirsiniz. Yani direkt altı bölü onu sadeleştirip üç bölü beşi bulabilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla bu soru için bence birinci çözüm yeterli. Çevreyi pekiştirmeniz açısından. Devam. Son soruya geldik. Dayanın. Birazdan mola verebilirsiniz. Bir bisikletin ön tekerleğinin yarıçapı yirmidir. yirmi santimetredir. Peki şöyle hayal etmek için şuraya bir tane bisiklet çizeyim mi? Bisiklet, motosiklet de çizebilirim. Neyse fazla vakit kaybetmeyelim. Şu bizim bisikletimiz olsun. Bu bisikletinin ön tekerinin yarıçapı ne kadarmış çocuklar? yirmi santimetreymiş. Sonra diyor ki bisikletin ön tekeri altı metre ilerlediğinde ön teker kaç kez kaç kez tam tur atmış olur? Şimdi biz önce teker bir tur döndüğünde teker bir tur döndüğünde ne kadar gittiğini bulalım. Ne kadar gidiyordu? Bir önceki dersimizi hatırlayan arkadaşlar, teker bir tur attığında bir çevre kadar ilerler. Çevreyi de nasıl buluyorduk? Yarıçap yirmi ise çap iki katını al kırk santimetre. Çevre pi katını al çapın yüz yirmi santimetre. Demek ki çocuklar teker bir tur döndüğünde yüz yirmi santimetre ne yapacak? İlerleyecek.
yüz yirmi santim de hani bir metreden azıcık fazla oluyor. Diyor ki bisikletin ön tekeri kaç tur attığında altı metre ilerlemiş olur. O zaman ne yapacağız? Çocuklar altı metreyi yüz yirmi santimetreye böleceğiz. Burada bir bilgi hatırlatması daha yapalım. Metreyi santimetreye bölmüyoruz. Eğer birimli ifadeleri birbirine bölecekseniz, mesela uzunlukları birbirine bölecekseniz mutlaka aynı cins olması gerekiyor. Yani biz bu soruda önce metreyi santimetreye çevireceğiz. Sonra bölme işlemini yapacağız. Metreyi santimetreye çevirme, hani uzunluk dönüşümlerini şimdi bu ders içerisine almayayım. Direkt söyleyeyim ben size. altı yüz santimetre bölü yüz yirmi santimetre şeklinde. Neden şimdi anlatmayacağım? Çünkü konumuz çemberle alakalı, uzunluk konusuyla da ilgili detaylı bir çalışma yapacağımız için o dersten sonra bu dönüşümleri de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. altı yüzün içinde yüz yirmi beş kere var. Unutan arkadaşlar varsa hani böldüğüm ve bölünen sayıların sonunda sıfır varsa sıfırları sadeleştirerek de bulabilirsin. Yani altmışta on iki kaç kere vardır şeklinde de yapabilirsin. beş kere var dedik. beş kere on iki altmış çıkartırsan kalan yok. Demek ki lastiğimiz bir tur attığında yüz yirmi gidiyordu. beş tur attığında altı yüz santim yani altı metre ilerlemiş olacak. Evet, şöyle bakalım. Bir sonraki konumuz güçlendiren test. Biraz daha yeni nesil sorulara geçecek. Burada iki test görüyorum. Şimdilik dersimizi burada sonlandırıyoruz. Konu değerlendirme testini ve bundan sonraki testleri yavaş yavaş ben bu tekrarı söylemeye bırakacağım. Mutlaka soruları çözerken videoları durdurun. Önce siz deneyin. Çözmeye çalışın. Hatta arkadaşlarınızla da tartışabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ondan sonra videodan çözümü izleyin. Daha güzel olur. Direkt çözümleri izlerseniz sizin için çok öğretici olmayacaktır. Başka videolarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.